O asrın imamı tefrik eder. İçtihat etme hakkına sahip. Sari ifadelerle meşveret olamayacağını söylemiş Risale-i Nur. Sari ifadelerin meşvereti olamaz. Yani diyelim ki Kur'an'da وَاَقِمُوا سَلَوَاتُ zeka. Namaz kılın, zekat verin. Bu ey Allah'ım sen dedin ama bir de biz bakalım, biz bir meşveret edelim bakalım <laughs> o meşveretimizde ne çıkacak. Yani açık zaruriyat, musellamat, muhkemat, esasat. Dört tane şeyde asla ve kata meşveret olmaz. Yani vakimu selavat-ı zekada meşveret olmadığı gibi ustad e, bunu yapmayın dedi. Meşveret olmaz. Naslarda meşveret olmaz. Her yerde bir küçük medrese-i Nuriye açılsın. Meşveret olmaz. Olsun mu olmasın mı? Hayır. Bu böyledir. İstina, kimseden bir şey almayın. İstemeyin. Vereni de langur lungur diye parayla kendisi girecek içeriye. Langur lungur almayın. Bakın mazisi var mı? Samimi mi? Hizmetle alakası var mı? Emirdağ mektubatı şerh eden laykalardır. Mutekayit bir muallim, Emirdağ değil mi? İkinci Emirdağ'da. Ee, emekli olmuş adam emekliliğinin tamamını vermek istiyor. Ustad diyor ki bu nurcu. Nurcu olabilir. Ama bir yerde bir konuşmadan coşmuştur. Heyecan bir taşmıştır baraj gibi. Hemen altına bir takoz koyuyor. İhtiyacımız yok diyor. Bakayım aşacak mı adam bu takozu? Olur mu ustadım dedi ya. Bu dava seninse benim davam değil mi? Benim ahiretim yok mu ya? Kimsenin soyundan gelmemiş ki bu dava. Allah'ın davası. Oo, açtı bu takozu. İki. Ya borç versin, kitaplar satılınca vereceğiz. Bakayım o heyecanını durdurmaya çalışıyor. Coşma haliyle mi para vermek istiyor? Heyecan. Coşturucular var ya böyle. Himmet toplantısı namı altında. Ondan sonra ustad ne yapıyor, adam ne yapıyor? Bu da nurculuk deniliyor. Nurun düşmanları. Ondan sonra gene adam diyor ki hayır ustadım ne borcu ya diyor. O zaman diyor bir kısmını, hepsini. Bir kısmını ver diyor. Bir kısmını versin. O bir kısmıyla basalım. Hepsini değil yani. Dedi. Hayır ustadım. Dördüncüsünde diyor ki ben engelleyemem dedi bu hayrı dedi. Yani demek ki e, sari ifadeler meşveret edilemez kaidesi.